İnsanların yaşıyorum dediği, zannettiği dediğim yani birçoğunun hani özünü bilmeyip, tasarımına uygun yaşamayıp, bilinç seviyesinde bilinciyle çalışmayıp, nefes ve meditasyonla buluşmayıp ve değerleriyle hizalanıp hayat amacı doğrultusunda e, ilerlediğini zanneden, aslında hayatı sürdürdüğünü zanneden kişiler bence yaşamıyor. Bu benim bakış açım. Çünkü yaşam tam olarak bu anlattığın. Kendi nefesi, kendi özünle buluştuğun meditasyonda, kendi tasarımına uygun yaşadığın ve özünden yaşadığın hayat yaşamak.
Evet,
Ve ben bunu kaliteli yaşam diyorum.
evet.
Bu benim kendi tabirim.
Aynen öyle. Yani kendi dizaynımda yine bilgiyi benim detaylamasına, yani böyle temeliyle öğrenmem gerektiği vardı. Ve dediğim gibi ben bir başka şekilde kendi dizaynımı öğrenmeye çalışsaydım kendi başıma muhtemelen bu kadar derinlemesine öğrenemeyecektim. Derinlemesine öğrenemeyeceğim için de buna yeterince e, ilgi duymayacaktım.
Hı hı.
Orada mesela yine sizin katkınız bu alan, yani bu anlamda beni gerçekten böyle bilgi anlamında tatmin edebilecek yeterlilikte olduğunuz için beni böyle bilgiye doyurdunuz. Bu benim olayları idrak edebilme, anlayabilme ve ilgi duyabilme seviyemi artırdı. Evet, teşekkür ederim size.
Ben de teşekkür ederim. Yolculuk dediğim gibi seninle çok keyifliydi. Yolculuğumuz tabii ki devam ediyor. Yolumun başladığı kişilerle ben son nefese kadar yolculuğuma devam ediyorum. Bu 44 yıllık hayatımda 20 yılını değerlendirirsek son 20 yıldır hep böyle oldu ve böyle olacak. Çünkü bu bir yolculuk ve benim için bu yol arkadaşlığı çok kıymetli. İyi ki varsın ve iyi ki yolumuz kesişti diyorum. Kapatırken kimlere tavsiye edersin Serenaycığım? Sana bunu sorayım. Deneyiminden hareketle.
Deneyimimden hareketle yolunu kaybettiğini düşündüğümüz, kendisini bir çıkmaz içerisinde hisseden, anlaşılmadığını, insanlara kendini anlatamadığını düşündüğümüz, onun dışında yalnızlık hisseden, özellikle yalnızlık hisseden, sevilmediğini hisseden, içinde sürekli kırılmış.